Efendim merhabalar. Kelimelerin hikmetinde bugün imtihan kelimesini konuşacağız. Bildiğiniz gibi Arapça bir kelime olan imtihan mehane kökünden gelmektedir ve kök manası zahmet verdi, sınadı, denedi demektir. Aynı zamanda mihnet kelimesi de aynı kökten gelir ki bildiğiniz gibi zaten meşakkat, zahmet anlamında kullanmaktayız. Burada Fıtnat Hanım'ın şu mısrasını okumayı uygun gördük. Buyuruyor ki, aşıkan meydanı mihnette bahadırdır bütün. Yani aşık olanlar mihnet, sınav meydanında yiğittirler. Peki bu yiğitlik nasıl bir yiğitliktir? Biraz ona gelmek için Türkçemizde de imtihan kelimesinin karşılığı olan sınav kelimesinden bahsetmek istiyoruz. Türkçe bir kelimedir. Sınav kelimesi, sınamak aynı kökten gelir ve sındır kelimenin kökü. Bu da kırmak anlamına gelir. Mesela Azerbaycan Türkçesinde tabak kırıldı diyeceğimiz zaman boşkap sındı deriz. Yani kırıldı. Peki bu kırılan şey nedir? Sınav neyi kırmak üzere gelir? Burada görselimiz üzerinden hareket etmekte fayda var. Efendim bildiğiniz gibi Hazreti Peygamber Mekke'yi fethettiği zaman Hazreti Ali'ye şöyle buyurur. Ya Ali, omuzuma çık ve Kabe'deki putları kır. Sufiler der ki bu şunu ifade eder. Her devirde Hazreti Ali makamında bir kamil insan vardır ve o Hazreti Peygamber'in iradesiyle hareket eder, onun omuzunda, onun manasıyla hareket eder ve kendisine tabi olanların içlerindeki putları kırar. Yani şunu anlıyoruz ki putlar sadece dışarıda kırılan bir şey değildir, içimizde de vardır. Zaten put kelimesi de Buddha kelimesinden evrilmiştir. Yani dışarıda tapılan bir tanrı gibi olsa da Allah da bize Kur'an-ı Kerim'de diyor ki kendi nefsinin arzusunu kendisine ilah edineni gördün mü? Yani içimizde birkaç ilah daha var. Sadece dışarıda değil. Ayrıca Hazreti Ali'nin kılıcının iki başlı olmasının hikmeti de budur. Derler ki kamil insan da aynı Hazreti Ali'nin kılıcı olan Zülfikar'ı elinde taşır. Onlar kılıcın bir ucuyla kendi nefislerini yok etmiştir. Diğer ucuyla da kendisine tabi olanların nefs putlarını kırarlar. Peki bu putlar nelerdir içimizde? Bu evlat sevgisi olabilir. Yani taparcasına tanrı gibi görerek bağlanmak. Eş sevgisi olabilir, iş sevgisi olabilir. Ayrıca kendimizde çok sevdiğimiz özellikler de olabilir. O huyumuza tapıyor olabiliriz. Dolayısıyla kamil insan bu putları bizim içimizde kırar. Yani gönül Kabe'mizdeki haktan gayrı olan putları kırar ki gönül zaten Allah'ın evidir. Oraya hak teşrif etmiş olsun.
O zaman Fıtnat Hanım'ın şu mısrası da çok aşikar oluyor. Aşık olanlar gönül Kabe'lerinde, gönüllerinde haktan gayrı bir şey kalmasın diye canla başla bu mihnet meydanında savaşırlar. O sınavlara göğüs gererler ve her denemeden çıkarlar. Çünkü her denemede bir putları daha kırılmış olur. Efendim öyleyse bir de Avni Konuk Hazretlerinin şu ifadelerine dikkat edelim. Buyuruyor ki, herkes Allah'ın kulu olduğunu dava eder, der ki ben Allah'ın kuluyum. Ancak ne zaman ki imtihan gelir, o zaman hakikatte kimin kulu olduğu meydana çıkar. Yani kişi neyi ile sınanacaksa, hangi bağlılığı üzerine o deneme gelecekse, onu kıramadığı zaman o putu acı çekecek, veremeyecek, o bağlılığını bırakamayacak. O zaman hakikatte Allah'ın kulu değil de o şeyin kulu olduğunu fark etmiş olacak. Efendim çok teşekkür ederiz.